Spotify'dan beğendiğiniz şarkıyla yirmi altı B N B, on dokuz B N B, yedi B N B ve benim de dün yaptığım gibi bir gecede üç bin üç yüz T L yani yüz on beş dolarlık kazanç sağlamanız mümkün. Bir B N B'nin de iki yüz otuz dolarlar civarı olduğunu düşünürseniz güzel meblağlardan bahsediyoruz. Peki siz bunu nasıl yapabilirsiniz? Haydi gelin anlatayım. Arkadaşlar, blockchain'in büyümesi, artık her şeyin yavaş yavaş dijitale dönmesiyle müzik sektöründe de bu yönde adımlar atılıyor. Bir yere bağlı olmayan TrendFi dediğimiz beğendiğiniz müziklere, şarkılara oylamalar yaparak ya da aday gösterdiğiniz şarkıya oylar alarak buradan para kazanabiliyorsunuz. Benim de bahsettiğim, aday gösterdiğim bir şarkının bir gecede yüz on beş dolara çıkmasının sebebi bu zaten. Şimdi Spotify vesaire bu kısımların hepsine geleceğim birer birer. Ama nedir bu TrendFi'yi kullandığımız yer? Sonorus diye bir platform arkadaşlar. Ben de yakın dönemde kullanmaya başladım gösterdiğim üzere sizlere. Burada sizin benim gibi insanlar, müzik yaratıcıları geliyor. Müziklere oy verebiliyorlar, beğenilerini sunuyorlar. Oluşturdukları müzikleri buraya koyuyorlar daha fazla popülarite kazansın diye. Ve bunu yaparken de para da kazanabiliyorlar. Yani kazanabiliyoruz. Şimdi burada üç farklı para kazanma yöntemi var. üç farklı başlıkta inceleyeceğiz. Daha doğrusu birincisi İnternet üzerinden değil de aplikasyonları var. Apple Store'da da var, Google Play'de de var. Bu şekilde indirebilirsiniz. Ondan sonra telefonunuzda bir MetaMask'iniz olması gerekiyor. Hani cüzdansız da bağlanabiliyorsunuz ama MetaMask'te işler daha kolay hale geliyor. Bir hesap açıyorsunuz burada. Onu da zaten aplikasyonun içine girdikten sonra size söylüyor nasıl bağlanmak istediğinizi, nasıl hesap açmak istediğinizi. MetaMask'e tıklarsanız zaten direkt hesabınızı açmış oluyorsunuz. Sonrasında da istiyorsak müzik oylaması, yani beğendiğimiz şarkıları oylama yapabiliyoruz. Şarkılar sıfır nokta sıfır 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 iki B N B ile başlıyor. Birisi aday gösterdiği zaman fiyat olarak. Her satın alınan oy sıfır nokta beş sıfır iki arttırıyor. Başlangıcından bahsediyorum. Her satılan oy da aynı miktarda düşürüyor. Ama aday gösterilen şarkı trend olduysa, chartlarda, listelerde yükseldiyse o zaman verilecek bir oy fiyatının B N B miktarı artıyor. Yani fiyatı artıyor. Bir oyu artık daha fazla B N B'ye verebiliyorsunuz. Bir de bu işin aday gösterme kısmı var. Aplikasyonu açtıktan sonra profilinize giderseniz üçüncü sekmede aday gösterildi kısmı var. Burada istediğiniz şarkıyı aday gösterebilmek için yeni şarkıyı aday göster gibi bir seçenek var. Buraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bir kendinizi teyit etmeniz gerekebilir. Yani Twitter'ınızı bağlamanız gerekir. Herhangi bir kullanmadığınız bir Twitter da olabilir. Buraya bağladıktan sonra artık aday gösterebilirsiniz. Yapacağınız şey, Spotify'da bir hesabınız yoksa basit bir şekilde hesap açmak. Ondan sonra şarkının içine gidiyorsunuz. Burada bir tane paylaş tuşu var. Ona tıklıyorsunuz ve bağlantıyı kopyala var. Yani bunun linkini Spotify'dan almanız lazım. Ondan sonrasında gidip Sonorus aplikasyonuna yapıştırıyorsunuz. Süreci tamamlayabilmek için, aday gösterebilmek adına bu sizi MetaMask'e atıyor. Burada bir şarkıyı nomine edebilmek için sıfır nokta bir B N B kesintisi var. Hani bunu göze alıyorsanız yapın. O yirmi altı B N B, işte on dokuz B N B gösterdiklerim bunlar trend olanlar. Her şarkı olacak diye bir şey yok. Sadece siz beğendiğiniz bir şarkıyı buraya koymuş oluyorsunuz. Şansınıza eğer Dediğim gibi o bir gecede oralara ulaşırsa, birileri beğenirse, oylar verilirse bu verilen oyların yüzde beşi size geliyor. Ha, oldu ya trend oldu, böyle üç dört B N B'ye, beş B N B'ye, on B N B'ye çıktı. Oradan güzel bir meblağ kazanabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Bu tamamıyla size kalmış. Benim şansıma güzel oylar geldi. Öyle olunca da fiyatını arttırabildim. Sonra MetaMask'e onayla diyorsunuz ve Sonorus aplikasyonunda başarılı bildirimini aldığınız zaman işlem tamamdır. Artık profilime gittiğimde aday gösterildi kısmında aday gösterdiğim şarkıyı görebileceğim. Bir de sizlere aplikasyonun içinde ilk başta söylediğim nasıl oy verebilirsiniz, kendi şarkınıza da oy verebiliyorsunuz bu arada. O şekilde yaparak anlatmış göstermiş olayım. Çünkü bunu yapmanızın sebebi hani bir başlangıç vermek, birkaç oy vermiş olalım. Diğer insanlar da görsün, belki trend olur ondan sonra yapabilmek için yani bir nevi. Sonorus'ta ana sayfaya gidiyorsunuz. Seçtiğiniz şarkıyı aratıyorsunuz. Şu an üstteki şarkı benim seçtiğim şarkı. Satın al butonuna tıklıyorsunuz. Burada da yine aşağıda satın al butonu var. Oraya tıklıyoruz. Sembolik olarak hem göstermelik size de anlatabilmek açısından on tane alacağım şimdi. on yazdım. Küçük bir B N B kesintisi var. Şimdi onayla tuşuna basacağım. Bu beni yine MetaMask'ime gönderecek. Çünkü işlemleri oradan yapıyoruz. O bağlı olduğu için. MetaMask'e geldiğinizde onayla tuşu var. Oraya tıklamanız gerekiyor oyları verebilmek için. on tane oyu bir dolara yaklaşık yapabiliyorum. Onayla dedim. Tekrar blok onayı bekliyor Sonorus içerisinde ve işlemimiz tamamdır. Yani bu şekilde hem oy kısmını hallediyorsunuz hem de nomine edebiliyorsunuz. Yani bu iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Sonrasında oylarınızı satabiliyorsunuz. Dediğim gibi trend olursa o oy miktarı fiyatı arttığı için o satın al butonu yerine sat butonuna tıklayabilir. Oy verdiyseniz bunu satabilirsiniz. Buradan da para kazanmanız mümkün. Şimdi üç tane demiştim. Bu anlattıklarım birinciydi sadece. İkinciye de geçmiş olalım. Bu ikincisi biraz daha büyük ve sanırım çok yakında benim de yapacağım bir şey olacak. Birkaç tane daha şarkım tutarsa buradan kesin yapacağım daha doğrusu. Arkadaşlar Gala Games'i, Gala oyunlarını belki bilenleriniz vardır. Sonradan Gala Token da çıktı, acayip yerlere geldi. Bunların nodları vardır. Gala Node diye geçiyordu. Bunlar zamanında ilk satışa çıktığı zaman iki bin dolarlar civarında çıktılar. Bir tane node için, oyun nodu için. Ama bir nevi bunu hisse gibi düşünebilirsiniz. Yani şirkete yatırım gibi. Sonra size bu nodlar işte günlük, haftalık vesaire getiri sağlıyor noduna göre. Bu nodları ben bir yıl öncesinde almayı planlıyordum. Çünkü iki bin dolardan otuz üç bin dolara çıkmıştı. Ve ben diyordum ki bu şekilde devam ederse güzel belki kazançlar elde edebiliriz, deneyebilirim. Ama yüklü bir meblağ, sonradan vazgeçtim. Şu anki nodların fiyatı arkadaşlar yüz iki bin dolar mı ne? Ve günlük getirisi bunların yedi yüz dolarlar civarında. Bu farklı bir konsept. Nodların nerelere gelebileceğini göstermek için anlattım. Çünkü Sonorus'un da ayrı kendine özel bir nodu var. S N S token veriyor günlük ve bir yıl boyunca üç yüz bin tane S N S token'ı dağıtacaklar bu node sahiplerine.
Ama iki bin dolarla başlamıyor da altı yüz dolarla başlıyor. Zaten ana sayfasına gittiğiniz zaman burada bakın D J Node diye bir şey var. Buraya tıkladığınızda şu ana kadar altı bin iki yüz elli neredeyse tane satıldığını görebiliyorsunuz. İlk on bin tanesini altı yüz tutacaklar. Ondan sonra her yüzde bir yirmi beş dolar arttıracaklarmış. Buy tuşuna tıklayıp buradan alabiliyorsunuz. Açıkçası ben almayı düşünüyorum. Çünkü Gala Games'te olduğu gibi onlar Gala token veriyorlardı. Hani bu kadar şu an yedi yüz dolarlık neredeyse veriyorlar ve insanlar bunu günlük kazanabiliyor. Burada daha çok günlük yirmi yirmi bir dolarlar civarı oluyor S N S token üzerinden. Tabii token'ın değerine göre de değişir. Ama aldığım duyuma göre güzel borsalarla da anlaşma yapıyorlarmış. İlk çıktığı zaman en azından şirketin planladığı üç x dört x olabilme ihtimali. Yani böyle bir şey mümkün. Çünkü Gala nodları çıktıktan sonra belli bir yerden sonra on sekiz bin dört yüz kırk üç yüzde artış yaparak sıfır nokta yetmiş bir sentlere falan çıktı Gala Token. Sonradan tabii ki tekrar düştü ama böyle bir şey de mümkün olabilir. Çünkü S N S'te daha yeni başlıyorlar. Sadece kıyaslıyorum daha önce bildiğim bir şeyle şu anki çıkardıklarının. Hani altı yüz dolar tabii ki çok küçük bir meblağ değil ama getirisi de ona göre yirmi yirmi bir dolarla kısa bir sürede toplanabilir şeklinde. Tabii ki yine de riskli olduğunu hani bilin, ona göre zaten karar verecekseniz verin. Yani şimdiden alanlar olmuş, buradan para kazananlar olmuş bu nodu. Yani günlük bir şekilde devam ediyorlar. Bakalım, ben de almayı planlıyorum aslında, size de söylemiş olayım. Bunlardan bir tane alırsam daha sonra video yapmamı ister misiniz? Kazançlar günlük alıyor muyum? Nasıl gidiyor? Satabiliyor muyum? Hani buradan para kazanabiliyor muyum? Ya da yatırım mı çıkarttım mı vesaire diye. Bunu öğrenmek isterseniz bir video serisi yapalım ya da başka videolar yapalım isterseniz bana yorumlarda da yazabilirsiniz. Oradan da yardımcı olmaya çalışırım. Şimdi sürdürülebilir yapabilmek için üç yüz bin tane token olacakmış ilk yılda. Sonra bu yarıya düşecek. Yani verdikleri S N S tokenlar yüz elli bine düşecek ve bu şekilde yarılanarak yıllık bir şekilde devam edecek ki sürdürülebilir olsun. Hani token'ın değeri de artarak devam etsin. Bu arada buna da bir Ekim'de başlamışlar. Şimdiden altı bin küsür satılmış. Yani insanlar buna ilgi gösteriyor. Aklınızda bulunsun. Üçüncü para kazanma yöntemi de buradan S N S tokenları airdrop'la alabilmek. Twitter'da ve Discord'larını takip ederseniz yapılacak bazı şeyler var. Sonorus aplikasyonunda ya da yapacakları şeylerde ne kadar aktif olursanız o kadar airdrop kazanabiliyor olacaksınız. Bu şekilde yöntemleri var. Twitter adreslerini veririm ama gidin bir bakın, görün. Hani oradan neler yapılacak ya da Discord'larına ulaşın, insanlarla konuşun, yapılacak şeyleri öğrenip buradan belki ücretsiz bir şekilde neredeyse airdrop kazanabilirsiniz, tokenlarını kazanabilirsiniz. Bu da bir yöntem olabilir tabii. Evet arkadaşlar, ben Spotify konseptini açıkçası çok beğendim. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Kullanmaya da devam edeceğim açıkçası. Nodlarını da yakın sürede alabilirim. Dediğim gibi yorumları unutmayın. Devam edeyim mi bu videoları yapmaya, yani kazançları vesaire gösteririm sizlere. Belki öyle bir yatırım da ilginizi çekebilir. Tabii tamamen size kalmış ama risklerini de mutlaka bilerek yapın. Ben gereken linkleri yine aşağı vereceğim zaten. Onun dışında bu videodaki bilgileri yararlı bulduysanız beğen tuşuna tıklamayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yine kripto ile online para kazanma yöntemleriyle ya da yapay zeka ile alakalı bilgileri hızlı bir şekilde verebildiğim Twitter'ım var. Onu da takip etmek isterseniz linkini aşağı bırakıyorum. Oradan yapabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.